Gaziantep Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Personeli Resmi İş Kıyafeti, Palto ve Spor Kıyafeti Alımı İşi ihalesine hoş geldiniz. İhalemize toplam 4 istekli teklif vermiş bulunmakta. Birinci istekli Natürel Sosyal Hizmetler Tekstil Turizm İnşaat Gıda Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İkinci isteklimiz HGA Taahhüt Gayrimenkul İnşaat Tekstil Turizm Gıda Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Üçüncü istekli Çatlıoğulları Tekstil Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Dördüncü isteklimiz Vildan Yapı Taahhüt İnşaat Kırtasiye Giyim Otomotiv Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Birinci isteklinin teklifini açıyoruz. Birinci isteklimizin teklifi 2.793.113 Türk Lirası. Teklif mektubuna uygun diyoruz. Teminat tutarı yeterli, uygun diyoruz. Yeterlik bilgiler tablosunu açıyoruz. Tablo doldurulmuş, var diyoruz. İkinci istekli HGA taahhütün teklifini açıyoruz. İkinci istekli HGA taahhütün teklifi 1.224.146 Türk Lirası. Teklife uygun diyoruz. Teklif mektubuna teminatı kontrol ediyoruz. Evet, teminatı nakit olarak yatırmış. Yeterli tutarı uygun diyoruz. Yeterlik bilgiler tablosunu açıyoruz. Tablo doldurulmuş, var diyoruz. Üçüncü istekli Çatlıoğulları Tekstil'in teklifini açıyoruz. Çatlıoğulları Tekstil'in teklifi 2.149.395 Türk Lirası. Teklif mektubuna uygun diyoruz. Teminat kontrolü yapıyoruz. Tutar yeterli, uygun diyoruz.
Yeterlilik bilgiler tablosunu açıyoruz. Tablo doldurulmuş, var diyoruz. Dördüncü ve son isteklimiz Vildan Yapı'nın teklifini açıyoruz. Vildan Yapı'nın teklifi 2.093.250 Türk Lirası. Teklif mektubuna uygun deyip teminat kontrolünü yapıyoruz. Teminat tutarı yeterli, uygun diyoruz. Yeterlilik bilgiler tablosunu açıyoruz. Tablo doldurulmuş, var diyoruz. Evet, böylelikle 4 isteklinin teklifinde başarıyla açmış bulunmaktayız. İhalemize ait yaklaşık maliyet tutarımız 2.211.618 Türk Lirası 96 kuruş. Katılımınız için teşekkür ediyoruz.